Bu başıboş sokak köpekleri meselesine dair çözüm noktasında bir öneriniz var mı?
Evet.
Var. Aslında bu Türkiye'nin sorunu.
Evet.
Sokak hayvanları meselesi. Yani biz ona patili canlar diyelim. Yani onların şu projem gündemde. Bu Pati Parklar diye bir proje.
Ah, köpek köyü.
Bunlar sokak hayvanlarının doğal yaşam alanları. Yani vatandaşlarımız hem sokak hayvanları burada besleyebilecekler, hem aileleriyle bir de burada parklarda vakit geçirebilecekler. Hem de sokak hayvanlarının nasıl bir muameleye tabi olduğunu görebilecekler. Yani artık biz ilçe belediyeleri şunu yapıyor.
Hı hı.
Köpekleri sokaktan veya kedileri alıyor, kısırlaştırıyor, sonra aldığı yere tekrar bırakıyor. Yani böyle bir şey yok. Yani o hayvan ne yiyor, ne içiyor? Ben bir ilçe belediye başkanlığı yapmış birisi olarak bütün köpeklerin karnını doyuruyorum diyen birisi ya çok doğru söylemez, konuşmaz.
Mümkün değil. Çok
Evet.
Açık konuşmak lazım.
çok ciddi bir popülasyon var.
Mümkün değil böyle bir şey. Ama siz tamamı onlara bu şekilde doğal yaşam alanlarında bakarsanız bu şehirde artık başıboş gezen kedi köpek olmaz, aç köpek de olmaz, kedi de olmaz yani.
Yani siz doğal yaşam doğal yaşam alanları oluşturacaksınız. O hayvanları orada toplayacaksınız.
Doğal yaşam alanı tek başına eksik kalıyor ama doğal yaşam alanı ile birlikte parklar.
Kısırlaştırma yapılacak.
Yani doğal yaşam alanı dediğimizde biraz daha sanki ormana salmış gibi oluyor.
Köpek köyleri gibi. Hmm.
Ha, siz yaşayan bir merkez inşa edeceksiniz.
Evet.
İnsanlar gelip orada gezebilecek, köpekleri görebilecek, besleyebilecekler, öyle mi?
Pati parklar diye. Aynen öyle. Hayvanseverler gelecekler.
Zaten çözüm bu.
Biz bu kadar.
Yani esasında öyle değil mi Ela? Yani
Evet, evet.
Zaten şöyle.
sokakta insanlara karşı işte köpeklerin saldırıları olmasın ya da köpekler maalesef menfi olaylarla karşılaşmasın. Trafikte işte arabaların önüne atlayıp ölmesinler ya da kazaya sebebiyet vermesinler. Bizim de derdimiz bu. Bu
Şahane bir proje ama gerçekten size...
Evet. Bunu biz şehrin dört noktasında planladık.
tüm belediyelere örnek olsun.
Evet.
Bunun şöyle bir özelliği var. Bunlar zaten bunu da söylemek zorundayım. Kedi ve köpeklerin çok uzun ömrü yok. Yani çocukluğumdan beri köpek bakan birisi olarak söylüyorum.
Evet.
Yani ben riyasız sevgiyi alıyorum çünkü onlardan.
Belli, 6 köpek besliyorsunuz buradan belli.
Evet yani. Hayır şöyle bir aşkla bakıyor. Bak bunu hiç riyasız söylüyorum. Onların o gözlerini göz göze geldiğinizde size olan sevgisinin ne kadar riyasız olduğunu hissedebiliyorsunuz. Onların ömürleri de çok uzun değil. Biz onlara ömürlerinin sonuna kadar bakabilirsek iddia ediyorum en fazla 10 yıl içerisinde sokak hayvanları ile ilgili en ufak bir sorun kalmaz.